Clutcher Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü yolculuğumuz Balıkesir. Memleket hasreti, memleket özlemi. Let's go. Biraz geç kalmış bir video ile karşınızdayım. Malum hava şartları gereği motor sürmek biraz sıkıntı. Şu an bile rüzgar sesinden inşallah sesim geliyordur. Nettir yani. Rüzgar var. Kafamda balaklava var. Bir sürü bir sürü ses engeli. Haydi gidelim. Aa, ne kadar güzel. Kaçırdım. Heyecanlandım şu an. Şuradan döneyim bari de. Lan kaçırdım lan. Aa, biliydim böyle olacağını. Hep rüzgardan kaçırdım, hep. Olsun. Döneriz. Bizde R yok. İleriden <laughs> döneriz.
Burayı terk et! Burayı terk et!
Aslında kayda daha önce başladım. Ama anlamadığım bir şekilde makinenin şarjı bitmiş. Hiç kayda almamış. Değişik değişik işler. Biraz geç fark ettim ama geç de olsa fark ettim. Şuradan geçeriz. Memleket bizi bekler.
Miko, sence de biraz hızlı değil mi bu rüzgar? Lütfen. Yani hadi biz motorcular neyse de arabadakiler zorlanacak yani, üşüyecek. Dengesi falan bozulacak. Yani hiç gerek yok bu kadar rüzgara ya. Evet, bir dönemi daha kapattık. Okul dönemi. 35 senedir okuduğum için artık hani hiçbir fazlalığı, eksikliğini hissetmiyorum. Sanki böyle doğduğumdan beri okuyormuşum gibi bir hava var içimde. O nasıl Şahin lan? Abi yanlış basmışık. Balıkesir'de böyle ama. Balıkesir'de arkasına basıp önünü kaldırıyorlar. <laughs> Bu arada videoyu hala izleyip abone olmayanlar var. Beğenmeyenler var. Lütfen. O zaman Clutcher Vlog köyüne gazlar. Let's go.
Hadi bakalım. Abi yeter, adam şeritten dışarı çıkacak rüzgarda, şuna bak. Evet. Videolarımda geçen kırmızı motor bu. Haydi. Eşeklerden sonra çılgın köpüşler. Çılgın köpekler. Balıkesir'in çılgın köpekleri. O zaman memlekete geldiysek köpek moduna geçebiliriz.
Oh shit. Here we go again.
Yapacağınız işi delirtmeyin adamı. Evet, gelelim en sevdiğimiz bölüme. Köpekten kaçmaca. Aa, saldırmadı lan. Bu ne oğlum? Yeni yapılmadı mı bu yol koyayım ya? Bir de bariyer koymuşlar. Neyi? Neyse. Çok sinirliyim şu an. Çok agresifim.
Yes. Canım köyüm, çok severim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yes, hometown. Evim evim, güzel evim. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. O zaman Clutcher Vlog kaçar. Görüşürüz.